Herkese merhaba efendim. İşin Özü Dijitalleşmeye hoş geldiniz. Her hafta burada teknolojideki gelişmeleri konuşuyoruz. Bu haftada Vodafone Business Teknoloji Deneyim Merkezi üzerine bol bol konuşacağız. Bugünkü konuğumuz Vodafone Türkiye Pazarlama Direktörü Ayşe Fıçı olacak. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhaba.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Şimdi öncelikle tabii biraz bu Vodafone Business Teknoloji Deneyim Merkezi'nden bahsedeceğiz. Yani Metal Sanayicileri Sendikası'nın bir dijital dönüşüm ve yetkinlik merkezi var.
Hı hı, hı hı, hı hı,
MEXT ismi. Hatta yeni açıldı. Vodafone'la birlikte orada harika işler yapılıyor.
hı hı.
Biraz bahseder misiniz? Neden MEXT'i tercih ettiniz? Nasıl başladı bu yolculuk?
Evet, tabii. Aslında MEXT'i tercih etmemizin en temel sebebi buranın ilk dijital fabrika olması. Dijital dönüşüm ve yetkinlik dendiği zaman hakikaten teknolojiyi takip etmek isteyenler için bir cazibe merkezi burası. Biz de teknolojilerimizi deneyimletmek için bir isim aradığımızda çok doğru bir eşleşme olduğunu düşündük. Dünyadaki en gelişmiş dijital fabrika olarak da öne çıkıyor MEXT. O yüzden MEXT diyebiliriz.
Evet. Şimdi tabii fikir ortaya nasıl çıktı? Biraz ondan bahsedelim.
Evet.
Yani mutlaka daha önce çalıştığınız yerler vardır. Burayı özellikle tercih etmenizin sebebi ne?
Yeni nesil teknolojilere yön yani verilen bir dönemdeyiz şu anda. Fabrikalar çok daha akıllı, baktığınızda çok daha esnek, çok daha üretken olmak zorundayız hepimiz. Yarı ve otonom araçlar var, sanayide otomasyon derinleşiyor, artırılmış gerçeklik, her türlü aslında birçok dijital senaryo üretim dünyasının yeni normali haline geldi. Özetle aslında tüm üretim sektörü dijital bir sıçramaya hazırlanıyor şu anda ve bu sıçramada da en önemli rolü 5G oynayacak. Aslında 5G bu sıçramanın altyapısını sağlayacak diyebiliriz. Ve hani baktığımız zaman araştırmalara göre 5G'nin sunacağı faydalara global üretim sektöründe 740 milyar dolarlık bir değer yaratacağı öngörülüyor 2030 yılına kadar.
Şimdi hani MEXT de bu teknolojilere ilham verirken bu Vodafone 5G ile beraber eşleşmesi bizi çok heyecanlandırdı. Baktığımızda hani işletmelerin ihtiyaçlarının ne olacağını görebileceği, hayal edebileceği, bizzat deneyimleyebileceği bir alana da ihtiyaç olduğunu öngördük. Aslında hani bu ortamı sağlayabilecek iyi bir mekan olduğunu düşünüyoruz MEXT'in. O yüzden oradayız ve çok heyecanlı bir şekilde sunuyoruz.
İçeride bir dijital fabrika var, değil mi?
İçeride bir dijital fabrika var. Fabrikada aslında birazdan biraz daha detaylarına gireriz.
Hı hı.
Fabrika karanlık bir fabrika zaten, hani bir üretim de yapılıyor bizzat şu anda ve hani o üretimin kusursuz ve otonom bir şekilde devam etmesini sağlayan şey bizim içerideki 5G altyapımız oluyor bu teknolojilerle beraber, IoT teknolojileriyle beraber.
Hı. Evet, peki neler var yani nasıl çözümler sunuluyor özellikle buraya gelen, burayı ziyaret edenlere ya da işbirliği yapanlara ne gibi çözümler sunuluyor şu anda?
Evet. Hı hı. Şimdi önce şeyden bahsedeyim. Biraz önce bu 5G fabrikanın içerisinde ne işe yarıyor? Birkaç tane aslında bunun kullanım alanı var. Bir üç tanesinden ben örnek vereceğim. Bir tanesi montaj hazırlık istasyonu. Birkaç tane istasyon var burada 5G'nin çok net bir şekilde deneyimlenebildiği. Burada yapay zeka ve görüntü işleme sayesinde doğru üretilmiş üretim parçaları birleştiriliyor. Şimdi 5G demek ne demek? Aslında çok düşük gecikme demek, kesintisiz bağlantı demek. Bununla beraber montajı yapılacak komponentler robotik otomasyonla hatasız bir şekilde görüntü işleme teknolojisiyle aslında montajlanabiliyor. Kameralarla da kaydedilen görüntü yüksek çözünürlüklü diyeyim görüntülerle yapay zeka ile birlikte işleşip aslında gerçek zamanlı olarak montajın sağlanıyor. Otonom akıllı araçlarda da özelleştirilmiş kablosuz şebeke ile iç lojistik süreçleri var tabii, her fabrikada var bunlar. Görev alan otonom akıllı araçlar çok yüksek hızlı mobil iletişim sayesinde hem kalite kontrol sağlıyor hem de ürün izlenebilirliğinde yeni işlevler kazanıyor. Böylece çok daha senkron çalışıyor aslında fabrika. Bir diğeri de güvenli alan ihlali. Bu aslında hem çalışan sağlığı hem de hani güvenilirlik anlamında, hem makine hem de iş güvenliği anlamında güvenliği sağlayan bir teknoloji diyebiliriz.
Bu da çok önemli değil mi?
Evet, aynen öyle.
Türkiye'de iş kazaları çok fazla olduğu için.
Aynen öyle. Yine burada da güvenlik kameraları kullanılıyor ama işte çok düşük gecikme ve hani anında müdahale sağlanabildiği için 5G sayesinde direkt aslında güvenliği sağlamış oluyoruz. Bu 5G'nin hani bu fabrika içerisindeki kullanım alanı. Bizim de aslında hani Bunun dışında diğer birçok ürünümüz var. İşte cloud var, IoT var, güvenlik ürünlerimiz var. Bütün bu teknolojileri nasıl deneyimletebiliriz diye baktığımızda bu zaten bir cazibe alanı olan, hani teknolojik anlamda bir cazibe olan merkezin içerisinde nasıl deneyimletebiliriz diye bir hani aslında düşündük ve orada büyük bir ekran üzerinden gelen hani müşterilerimize teknolojilerimizi bir AI teknolojisiyle beraber sunuyoruz. Nasıl yapıyoruz bunu? İlgili olduğunuz sektörü seçiyorsunuz. İşte ben perakende sektöründeyim örneğin. Bununla beraber dijital bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Sektörde öne çıkan ihtiyaçlarınıza yönelik işte ofis olabilir, depo olabilir, mağaza olabilir.
Hı hı.
Farklı ortamlarda aynen.
Herkese açık yani sonuçta, değil mi? Kurumlar buraya geliyor.
Aynen. Kurumlar buraya geliyor. Yani bizim davetlilerimiz olabilir.
Hı.
Yani biz kurumları yani bakın burada deneyimleyebilirsiniz diye bizim davet ettiğimiz durumlar olabiliyor. Ya da kurumlar davet edebiliyor, yani isteyebiliyorlar.
Hı hı.
Geldiklerinde dediğim gibi sektörüne ve ihtiyacına yönelik bir dijital yolculuğa çıkarıyoruz aslında ekran üzerinden. Sonrasında da hani daha da detaylı bilgi almak isteyenler için hani uzman ekiplerimizle beraber workshoplar düzenleyerek ürünlerimizi deneyimletiyoruz diyebilirim.
Hı hı. Bu tabii bu uygulama yani böyle kurumlara bu deneyimi sağlama ilk herhalde, değil mi bu şekilde?
Şimdi daha önce bizim vardı bunun gibi ama hani bu kadar bir ekran üzerinden bir dijital yolculuk şeklinde değildi.
Hı.
Daha böyle hani maketler üzerinden, daha hani elle tutulur birkaç örnek üzerinden anlatmaya çalışıyorduk. Daha zordu çünkü hani anlatabileceğiniz case'lerin bir sınırı var o şekilde ama burada yok.
Hı hı.
Aklımıza hani başka yeni bir şey geldiğimizde hemen bir yazılımla içeriye yükleyip aslında bu deneyimleri de sağlayabiliyoruz müşterilerimize ya da hani onların sorularıyla beraber tekrar şekillenebilen bir hani yolculuğa çıkarabiliyoruz.
Peki nesnelerin interneti burada çok konuştuk aslında.
Evet.
Yine Vodafone'dan da sizin çalışma arkadaşlarınızdan gelip bu nesnelerin internetini tabii bize anlatanlar oldu.
Evet.
Bu alanda Vodafone kendini nerede konumlandırıyor? Hani bir pazarlama direktöründen de dinleyelim.
Evet. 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 Aslında pazarlama direktörü olarak da Vodafone çalışanı olarak da en gurur duyduğum alanlardan biri IoT. Türkiye'de çok hala istediğimiz yerde değil, çok bilinmiyor ama biz global anlamda Vodafone grubu olarak bağladığı nesne sayısı anlamında dünyanın en büyük IoT hizmet sağlayıcısıyız.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda 190 ülkede 150 milyondan fazla nesneyi birbirine bağlıyoruz. Şimdi nesneyi birbirine bağlamanın hakikaten sonu yok. Yani burada yaratabileceğiniz case'lerin, senaryoların hakikaten hayal gücünüze bağlı. Baktığımızda birkaç hani örnek vermek gerekirse ne gibi projelerle biz yapıyoruz bunları? Bizim zaten kendi bir IoT platformumuz var, IoT Next adında. Burada trafik kameralarından hava kalitesine, enerji analizatörü gibi sensörlerden alınan verileri yine yapay zeka ile işleyip algoritmalarla aslında müşterilerin önüne ya tasarruf fırsatı, ya gelir artırma fırsatı ya da iş güvenliği ya da sürdürülebilirlik anlamında fırsatlar ortaya koyabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Akıllı şehirler yine hani IoT'de kullandığımız çözümlerden biri.
Çok yakın zamanda işte akıllı şehir konseptinde bir büyükşehir belediyemizin itfaiye araçlarından sayaçlara, saha güvenlik kameralarından trafik ışıklarına, otobüslerdeki Wi-Fi hizmetine kadar sahadaki nesneleri güvenilir kurumsal internet ağına aslında bağladık ve takip edilebilir kıldık diyeyim. Yine maden sektöründen bir örnek verebilirim. Orada da bir maden ocağında kullanılan iş makinelerinin maden sahasında yine kablosuz kullanılarak gerçek zamanlıya yakın diyeyim, izlenebilir hale getirdik orada da ve sahadaki personelin günlük iş akışını daha verimli yönetmek amacıyla tabletler içinde yüklü checklist, yani zaten içerisinde önden yüklenilen checklistlerle, mobil uygulamalarla takip edilebilirliğini sağlıyoruz. Böylece hani anlık sensör verileriyle olası iş kazalarını da engellemiş oluyoruz.
Çok ciddi avantajları var değil mi? Mesela enerji tarafında da demin dediniz ya işte tasarruf sağlıyor, verimliliğe katkısı var filan diye.
Evet. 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 Evet.
Enerji meselesi çok gündemde olduğu için ona da değinmeden geçemeyeceğim.
Aynen. Evet.
Nasıl bir faydası var?
Evet. Burada bizim hani IoT'yi enerji ile birleştirdiğimiz ve paketlediğimiz bir ürünümüz de var Red Enerji adında. Burada da aslında bahsettiğiniz gibi tamamen önleme, takip edebilme ve öneri sunabilme gibi özetleyebilirim. İşte klimaların, aydınlatmaların uzaktan yönetilmesi, cihaz ve makinelerin enerji tüketiminin takip edilip eğer bir bozulma varsa yine bir alarm üretmesi, reaktif enerji takibini ve yani istenmeyen tüketimin önüne geçilmesi gibi pek çok marifeti olan bir aslında uçtan uca IoT çözümü diyebilirim. Burada %30'a kadar bir tasarruf sağlıyoruz.
Mesela gıda zinciri içinde aslında çok gerekli olabilir. Burada yine örnekler arasında.
Evet.
Dolayısıyla sektör fark etmiyor aslında, değil mi?
Sektör fark etmiyor.
Çok fazla sektöre çok farklı çözüm önerileri var ama tabii bir kurum neye ihtiyacı varsa önce gelip deneyimleyerek buradaki deneyimler sonucunda özellikle Max'te yeni açıldığı için ve Vodafone işin içinde olduğu için tekrardan altını çizmek istedim.
Aynen. Aynen öyle. Evet. Evet. Evet.
Böyle bir işbirliği içerisindeler.
Evet.
Şu anda peki şirketler buna hazır mı? Yani şunu sormak istiyorum. Son dönemde işte pandemi döneminde çok konuşuyorduk. Dijitalleşme artıyor dedik. İş yapış şekilleri değişiyor. Uzunca bir süredir buraya yatırım yapanlar zaten vardı ama işte sektöre çok uzak olanlar belki şimdilik ne diyelim hani içinden geçtiğimiz hem ülkedeki hem küresel taraftaki işte ekonomik krizle birleştiğinde yatırım yapma hevesi var mı?
Evet.
Nasıl bakıyor şirketler sürece?
Hı hı. Şimdi aslında bunun gibi platformlar, yani Mext gibi deneyim alanları birçok şirkete ilham veriyor. Çünkü hani neler kaçırabilirim, neler aslında oluyor ve ben hani neresindeyim bunun, bu fark etmesini sağlıyor.
Şimdi biraz önce verdiğim örneklerde hani bir sektörden örnek veriyorsunuz. Ben de bu sektördeyim ama bundan haberim yoktu, neler yapabilirim diye aslında birçok kapı açıyor. Bu ilham vermesinin yanı sıra aslında tabii biz reel olarak da araştırmalarla bunu takip etmeye çalışıyoruz. Yani gerçekten durum bizim sandığımız gibi mi yoksa öyle değil mi? Bir araştırma yaptırdık. Burada da aslında belli veriler de var. Şimdi biraz önce şey dedim, ya yeni gelir kapısı olarak konumlandırabiliyorsunuz IoT'yi ya tasarruf fırsatı olarak ya da hani üretkenlik ve sürdürülebilirlik anlamında.
Hmm.
%82'si yeni gelir kapısı olarak konumlandırabildiğini söylüyor IoT'yi. %55'i tasarruf yapabildiğini söylüyor ki buradaki tasarruf oranı da yaklaşık %20 ila 30 oranında değişiyor. Müşteri deneyimini iyileştirme anlamında da %59'u diyor ki ben hani IoT'ye geçtiğimde, hani IoT'yi kullandığımda müşterilerimin deneyimini %59 oranında iyileştirdim. Ama hani baktığınızda totalde de neredeyiz diye gördüğümüzde %87'si gelecekteki başarılarında en önemli unsurlardan birinin nesnelerin interneti olduğunu söylüyor.
Çok da yabancı değiller yani, değil mi?
Dolayısıyla aslında evet iyi bir yerdeyiz. Sadece dediğim gibi kullanım alanlarını net olarak hani özümseyip algılayıp bunu hayata geçirebilmek kritik oluyor ve buraya yatırım bütçesi ayırmaktan geçiyor. Ama hani verdiğiniz, yatırdığınız yatırımın geri dönüşünü çok kolay ölçümlediğiniz ve görebildiğiniz bir alan olduğu için de çok hızlı gidiyor diyebilirim.
Evet, yeni yeni tanışıyor bazı tabii kurumlar ve sektörler.
Evet. Evet.
Dolayısıyla işte burada hani başka neler var diye düşünecek olursak mesela yapay zeka, makine öğrenimi gibi şeyler de işin içerisine giriyor.
Evet.
Onlardan da bahsedelim isterseniz.
Evet, tabii. Aslında yine burada da birçok rapordan ve araştırmadan destek alıyoruz. Hani neler oluyor gibi baktığımızda da bu tarafta da yapay zekanın %80 işlerini büyüteceğini düşünen firmalar var.
Hı hı.
Birkaç hani örnek yine söylemek lazım. Biz daha çok şu anda tarımda kullanıyoruz. Tarımda yapay zeka, tarımsal robotlar, toprak ve ürün izleme, analitik tahmin olarak karşımıza çıkıyor. Ekim, dikim, sulama, budama, ilaçlama pek çok işi kendi başına yapabiliyor artık robotlar. Yine meyve sebze hasadında kullanılan robotlar da topladıkları ürünleri otomatik işleme özelliğine bile sahip. Sağlık sektöründe de yine global anlamda bizim birçok örneğimiz var. Burada işte tomografi, MR cihazlarının ürettiği verileri doktorlar hani çok daha rahat yorumlayabiliyor teşhis koyarken. Şimdi bizzat yapay zekanın kendisi verileri analiz edip aslında teşhis ortaya koyuyor. Perakende sektöründe de yine verileri işleyip yaptığı analizlerle müşteri hakkında tahminlerle işe yön verebiliyor aslında yapay zeka.
Hı hı.
Bizim yine globalde bir Ford ile yaptığımız, Ford Motor Company ile yaptığımız bir örneğimiz var. Yine otomotiv endüstrisini daha sürdürülebilir bir geleceğe hazırlamak için yaptığımız bir projeydi yurt dışında. Elektrikli araç üretimindeki potansiyeli hakkında fikir edinmesini sağlamak için 5G ile bir pilot hat oluşturduk. Ve NPN dediğimiz hani özelleştirilmiş 5G mobil şebekeyle geleceğin fabrikasını aslında kurduk diyebilirim. Burada üretim hattındaki gereksiz duruş süreleri, üretimdeki gecikmeler vesaire, bunların hepsi ortadan kalkmış oldu ve bakımı optimize edebildik. Yine lazer işlemi sırasında toplanan veriler operatörlerin lenslerinde oluşan ısıyı belirlemesine yardım etti ve arızalanmadan önce lenslerin değiştirilebilmesine olanak tanıdı. Baktığımızda hani Ford'un özel ağının sürekli izlenmesini sağlamak ve hani dış tehditlerden korumak için de içeride bir sim kart kullanımı da izin verdi. Dolayısıyla hani tamamen hatasız ve hani çok daha verimli bir fabrikaya dönüştü Ford.
Hı hı. Dolayısıyla sağlık sektörünü saydık, tarım dedik, perakende sektörü dedik, üretim, otomotiv tarafında yani böyle örneklendirince tabii daha iyi anlaşılıyor.
Evet. Üretim. Hı hı. Evet.
Ben de tekrar altını çizmiş olayım.
Evet.
Yani iş yapış şekilleri de tabii bu nesnelerin internetiyle birlikte değişecek.
Evet.
Şimdiden de zaten dediğiniz gibi anlaşılıyor. Yani bunun faydası giderek yayılıyor.
Evet.
Sizin gözlemlediğiniz ne gibi değişiklikler var mesela son zamanlarda?
Şimdi hani 5G deyince ve işin içerisine hani IoT girince en temel olan şey hızın artması. Çok minimal gecikme süreleriyle aslında hani gerçek zamana çok yakın gitmek. Tasarruf yine aslında enerji tüketiminin azalması. Bütün bu süreçlerde birçok gelişim sağlıyor. Baktığımızda hani çok daha üretken, işte bu Endüstri 4.0 yolunda çok önemli bir kilometre taşı olarak tanımlıyoruz aslında biz burayı. Yani sanayideki otomasyonun derinleşmesi, işte artırılmış gerçeklik, baktığımızda akıllı şehirler, akıllı evler, çok yüksek çözünürlükteki videolar, bulut üzerinden oyun oynamak, çalışmak aslında bunlardan sadece birkaçı.
Hı hı.
Doğru tahmin edebilmek, doğru da yönetebilmeyi de beraberinde getiriyor.
Datanın toplanması filan değil mi?
Aynen, aynen. Ve hani doğru datayı yorumlayabilmek ve hani dediğim gibi aslında işe yön verebilmek için o datanın çok hani yine gerçek zamanlı akıyor ve tahminlenebiliyor yapay zeka ile olabilmesi gerekiyor.
Hı hı. Ki eskiden bu dataları toplamak zaten başlı başına bir işti yani çok zordu.
Evet, işte aynen öyle. Şimdi hani hep şey yapıyoruz. Bütün bunlar bizim yerimizi mi alacak diyoruz ama aslında verilen hani öngörüler bu 97 milyon yeni rol oluşturacak diyor.
Hı
Çünkü bütün bunları yönetmek de ayrı bir iş kolu haline geliyor.
hı hı.
Tüm bunları deneyimlemek için işte Mext gibi yerlerde bize ufuk açıyor ve hani ilham veriyor diyebilirim. Çünkü insanlar hani ne kadar teknolojinin içinde, ben hani senelerdir telco sektörün içerisindeyim, teknoloji firmalarında çalışıyorum ama hani görüp deneyimlemek, başka sektörlerde ne oluyor ve müşterilerin hikayelerinin, sorunlarının bizzat birinci ağızdan dinleyebilmek ve onlara çözüm üretebilmek aslında hani yine de bir insan baktığınızda, çünkü hani insan faktörü hani birbirinden öğrenmek ve gerçekten hani ilham olarak işi bir ileri seviyeye taşımak önemli bir parçası diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Geçtiğimiz hafta açıldı değil mi Mext?
Yok, geçtiğimiz hafta açılmadı aslında. Sanırım bir 2-3 senesi var.
Yok, Vodafone'la olan birlikteliği.
Vodafone, evet, Vodafone'la birlikteliği geçtiğimiz hafta 29 Kasım'da biz bir Cloud Day'la ilk açılışı yaptık. Şimdi Mext'te biz birazcık da hani bunun gibi teknolojileri bütün gün deneyimleyebileceğimiz, hani her yönüyle masaya yatırabileceğimiz günler düzenleyerek de açmak istiyoruz. İşte ilkini Cloud Day ile yaptık. Hani bulut bilişimi tüm yönleriyle ele aldık. Ali Taha Koç Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı da katıldı, açılış konuşmasını yaptı. Sonrasında da bulut üzerindeki uzmanlar yine müşterilerimizle beraber buluttaki trendleri anlattı. Hani bizim çözümlerimiz neye yarıyor, nasıl sorunları çözebiliyor, bunları anlattık. Bunun gibi işte IoT günleri yapacağız. Hani diğer o da aslında hani Şubat Mart gibi düşünüyoruz, planlıyoruz onu da.
Yakın zamanda mı?
Bunun gibi günlerle aslında belli bir teknolojide yine hani o teknolojiye uygun olabilecek firmalarla beraber sorunlar neler ve bu sorunlara bu teknolojiler nasıl çözümler üretebilir, bunları çok derinlemesine masaya yatırdığımız günler oluyor. Çok keyifli geçiyor çünkü hani hem işte Levent Erden gibi trendleri dinlediğimiz örnekler oluyor. Hem hani takım çalışması nasıl olabilir, bu değişim nasıl yönetilebilir, bunları da deneyimlediğimiz. Yani dediğim gibi her yönüyle masaya yatırdığımız günler oluyor bunlar. Hani biz de müşterilerimiz de çok keyif alıyoruz.
Bu deneyim merkezi Ataşehir'de. Ondan da bahsedelim değil mi?
Ataşehir'de. Aynen.
Ataşehir'de isteyenler nasıl mesela buna diyelim ben bir firma olarak katılmak istiyorum.
Evet.
Vodafone davetlisi değilsem ne yapacağım?
<laughs> Evet. Evet, bir tarafı bizim zaten hani hali hazırda iletişimde olduğumuz müşterilerimiz, zaten hani davet ediyoruz.
<laughs> Muhakkak.
Eğer hani hiç iletişimde değilsek şimdiye kadar, o zaman Vodafone.com.tr sitesinde Mext Deneyim Merkezi başlığı altında talepleri topluyoruz. Buradan da hani talebe göre gidip orada bir ziyaret organize edebiliyoruz. Orada zaten hani hem bu bahsettiğim AI deneyim alanı var, hem de orada onları karşılayabilecek arkadaşlarımız var. Dolayısıyla hani iyi bir ağırlama da yapıyoruz. Hem ufuk açıcı anlamında hem de gerçekten güzel bir gün oluyor.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün de efendim işin özü dijitalleşmeyi burada noktalıyoruz. Bugün Vodafone Türkiye Pazarlama Direktörü Ayşe Fıçı bizlerleydi. Burada noktalıyoruz. Hoşça kalın.